Sevgili dostlar merhaba. Bugün yedi Mart iki bin yirmi, yine sizlerle beraberiz. Bugün saksıda sebze yetiştiriciliği için toprak hazırlayacağız sizlerle beraber. Nasıl malzeme kullanıyoruz, neler yapıyoruz paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz mevsim geldi. Artık domates biberlerimizi ekmemiz lazım. Kendi fidelerimizi kendimiz yetiştiriyorsak eğer, şimdi tohumlarımızı ekmemiz lazım. Onları ayrıca paylaşacağım. Tohumlarımızı ekmeden önce toprağımızı hazırlamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar saksıda bitki yetiştirmek için nasıl bir toprak hazırlıyoruz, ne malzeme kullanıyoruz? Ölçüleriyle beraber sizlerle paylaşalım. Şimdi öncelikle bakın hazır torf. Görmüş olduğunuz hazır torf. Şöyle göl toprağı. Her zaman olduğu gibi toprağı gevşek tutmak için, su tutma kabiliyetini yükseltmek için, bitkilerimizin rahat köklenmesi için perlit. Aslında bu tarım perliti değil. Tarım perliti biraz daha iri oluyor. Bulamadığımız için ince perlit kullanıyoruz. Bu da geçen sene hatırlayacaksınız. Özünü almıştık. Solucan gübresinin kalan kısmı. Solucan gübresi. Bunların ölçüleri de arkadaşlar bakın. Şu e, torftan, yani göl toprağından, hazır satılan torftan bir paket beş litre. Şu kısım beş litre. Yine perlitten bunun yarısından biraz daha az olmak şartıyla. Bunun ölçüsünü de ben basitleştirmek adına şöyle bakın iki kiloluk bir e, yoğurt kovası, bir kova perlitimiz. Daha sonra yine bu kovayla bir kova solucan gübresi. Bunların tamamını harmanlayıp karışımımızı elde edeceğiz. Daha sonra saksılarımızı alıp yetiştirmiş olduğumuz fideleri rahatlıkla dikebiliriz. Burada bakın benim önerim beş ya da altı litrelik eğer saksı kullanıyorsanız her saksıya bir fide. Yani her saksıda bir bitki. Domates olur, biber olur. Genelde zaten saksıda yetiştiricilikte domates, biber, salatalık ağırlıklıdır. Diğer kavun, karpuz, kabakgillerden veya diğer bitkiler saksıda yetiştiriciliğe pek uygun değil. İstediğiniz randımanı alamazsınız. Şimdi arkadaşlar ben bunu karıştıracağım. Karışmış halini tekrar sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz elde etmiş olduğumuz malzemeyi bakın fide yetiştirmek için saksılarda kullanabiliriz.
Bahçelerde, balkonlarda, saksılarda kullanabiliriz. Ayrıca çelik yetiştirmek için saksılarda kullanabiliriz. Evet, bugünlük bu kadar.